Hi guys, buraya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün burada Uşak'ta Bulandus şeyinde antik kentte buralara gezeceğiz arkadaşlar. Hadi geçelim arkadaşlar. Burada bir tane taşlar var arkadaşlar.
Gezen var tabii.
Böyle arkadaşlar burada.
Kemer. İçine ben tikelin mi?
Arkadaşlar burada böyle taşlar var böyle. Böyle arkadaşlar. Burada delikler falan var. Böyle çok güzel burada böyle. Böyle güzel arkadaşlar. M harfi gibi. Arkadaşlar burada kemerleri var. Yani su kemerleri var arkadaşlar burada. Böyle burada şeyleri falan. Arkadaşlar buraya okuyun arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada Anılsan mezarı var arkadaşlar. Ben buraya çıktım arkadaşlar. Mezar nerede bilmiyorum arkadaşlar. Yorum yazın arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Buradan çıkıyor. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Burada nerede mezar vardı ki? Böyle arkadaşlar. Bunlar falan çıkmışlar.
Onlar sonradan bulmuşlar Berkan'ım. Taştan var. Şekilleri var ya taşların.
Arkadaşlar taşların şekline bakın böyle arkadaşlar. Uy arkadaşlar bak bakın buraya bakın. Arkadaşlar burada şekilli taşlar var arkadaşlar. Yani güzel arkadaşlar. Yoruma isimlerini yazın arkadaşlar buraların taşlarını. Böyle arkadaşlar. Şimdi o büyük taşlara geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada böyle taşlar yapılmış arkadaşlar. Böyle arkadaşlar burada.
Ya bunlar çıkan molozlar atmışlar ya.
Nasıl molozları?
Arkadaşlar taşlara bakın böyle.
Şekiller var.
Şekiller var burada arkadaşlar. Arkada bir şey yıkılmış arkadaşlar. Böyle. Burada bir şeyler yapmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle buralar. Taşlar falan var.
Bu. Hani kazıyorlar ya bunu.
Galiba. Hı hı.
Bunu böyle çıkmış bak.
Baba ben burası kalmış dediğin gibi.
Ha bak kazı çalışmasın.
Bak taş nasıl ne güzel çıkmış.
Hı. Koy koy.
Baba.
Hı.
Konuş.
Arkadaşlar burada taşlar falan var arkadaşlar böyle. Burada bir sürü taşlar falan var arkadaşlar.
Adam yer
Böyle arkadaşlar. Taş.
Anne artık burada daha güzel şey var.
Burası vadi uçurum arkadaşlar böyle. Vallahi buradan düşsen çok bulunmazsan.
Ölümüzü dirimizi bulamazlar bizim bunlar. Allah koruyor yani. Allah.
Keçiler falan var. Böyle bir tane böyle film falan var. Çocuklar burada film çekmişler.
Buranın resmi çekiyor.
Eskişehir'den falan gelmişler.
Bir dakika çekeceğim.
Arkadaşlar burası trafik olmuş arkadaşlar.
Tiyatro.
Trafik arkadaşlar.
Dur geç oraya bu. Şöyle derim yerini şöyle et bak. Burası tiyatroymuş anladın mı?
Arkadaşlar trafik.
Bak tiyatro. Bunun neresi tiyatro diyeceğim böyle.
Trafik.
Bak.
Arkadaşlar bunun neresi trafik arkadaşlar?
Tiyatro.
Keçiler var arkadaşlar aşağıda. Şimdi oğlum var ya bu. İşte onu burası işte kent şeymiş arkadaşlar kapısı.
Kent kapısı.
Kent kapısı arkadaşlar burası.
Durun girme kenara girin. Anıl geç oradan Anıl. Şuraya geç, kent kapısından giriyoruz anne geç. Anıl Fadime geç video yer oradan. Kent kapısından giriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kent kapısından giriyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Gir.
Vay bakın arkadaşlar burada oymuşlar. Taşlar bak burada bir şey.
Hmm.
Uy, arkadaşlar burada evler falan var arkadaşlar.
Mara. Mara gibi.
Baba.
Bak bak bir şey olmaz ev o.
Mara mara.
Kışın geleceksin geleceksin orada.
Mara gibi bana baksan ya.
Yok ya hocam.
Anıl Hüseyin.
Ha, bir Fatih.
Arkadaşlar burası stadyummuş arkadaşlar. Maç olan yerler. Burada böcek var arkadaşlar. Burada maç olan yerler varmış arkadaşlar.
Bakalım buraya niye etmiş böyle, neden böyle dağlara iş görmüşler bilmiyorum.
Gel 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 bu yanlara gel.
Bilmiyorum.
Ne insanlar yaşamışlar burada ya.
Yaşam var burada. Bak hep eldivenler.
Taş taş. Hı. Ha, mezar. Oğlum üstüne çıkma Anıl, gel oğlum gel.
Bizim takipçilerim. Oraya çıkan bir.
Ne diyor? Demeter. Demeter. Ay. Allah Allah. Allah Allah.
Uy baba.
Ay.
Buraya
Ne diyormuş bakalım okuyayım mezar. Şunu al bir.
Neyse var.
Gel. Ya. Pis insan. Şunu açalım telefonu kamerası. Terleme galiba. Terleme bak.
Yok işte.
Allah'ım.
Burası gibi burada bir şeyler yazıyor.
Türkiye.
Burada bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Burada değişik değişik taşlar var arkadaşlar buralarda.
Ha şu aradan durma bir bak. Ha şu aradan ha şöyle çekeyim ben size. Hadi sen ne çıkıyorsun kızım, kenara gel. Gel. Gel ikimizin dikmişler. Gel. Çek arkamızı şöyle dur gel.
Bakın yazılara. Mezarlar varmış buralarda burada arkadaşlar.
Kazı çalışması yapılmış şuralarda da.
Arkadaşlar burada kazı çalışması yapılmış arkadaşlar burada.
Gel çek şöyle.
Odalar falan var burada. Arkada kesin yerler vardır görünmez. Bak değişik kalmış oraya. Oy bak bak. Bak bu ne?
İşte. Zamanında ev yapmışlar burada, durmuşlar bak. Bir medeniyet durmuş burada zamanında.
Değil mi?
İçinde durmuşlar. Al, al bak taşlar üstüne koymuşlar. Kiremitleri gördün mü? Üstünü kapatmışlar buranın. Burayı ev gibi olarak kullanmış.
Hmm.
Heh.
Bak buraya kazsan çıkar mı mezar?
Heh. Atarsın şöyle. Aynen. Ha bak.
Ben buna bir şey yapacağım.
Ha şöyle alın şöyle gözün elini. Yanına gözünü aman aman. Ha, çek elini öyle.
Ha şöyle çek.
Oo bak ben de burada kesin var.
Evet.
Ne kesin? Aha burada kesin inmiş.
Ellerini açıyor lan. Ha bak. Ha şöyle gel hep beraber. Hadi gel.
Abi sen çeksene ya.
Ekmek güzel.
Ben çeksin.
Abi böyle video alın bak, şöyle video alın. Tam büyüdüğümüz zaman diye geldiğimiz diyordu bak. Benim aklımdaydı burada ne zamanlar. Fadime.
Evet.
Hayır gider mi? Nerede kamera mı?
Ya gel. Bakarsın buradan eşit tarafına gideriz oğlum. Anladın mı?
Hı. Maymun nerede?
Eşit tarafından gideriz buradan.
Hep bak bunlar yontlanmış. Ben burada kesin şey vardır. Bak.
Ya bak. Görüyor musun?
Bak bak.
Oymuşlar hep bunları ya. Aslında o ilk zamanlarda böyle fotoğraflar olsa adamların fotoğrafları böyle dosyalansa, ansiklopedi olsa okulur belki.
Hı, değil mi?
Okunu.
Güzel olurdu.
Vardır ya bu lan
Bak nasıl kalsın. Bak resmen uçuruma geldik. Aa vallahi. Uy baba. Bak kafana bak. Benim dürbün nerede?
Benim cepte. Ha burada duramam hep bir şey diyeceğim.
Buraya yakın ne yapalım söyleyeyim bak. Buraya gelen yorgan falan götüren çay içer.
Ben serbest ya.
Baba bakın benim.
Gel.
Orada oyuluyor, oyuluyor.
Çok iyidir ya, altı boş. Orada adamın koridoru herhalde, salonu herhalde. Oda
Galiba.
Vardı orada.
yapmış.
Yaptılar.
Hı.
Gördün mü orada odalar falan mı bak.
Hı.
Burada altın falan vardı odalar.
Önce toprakların altına gidiyorlarmış canım böyle.
Bak. Nasıl hocam?
Bak bunu da işte.
Anlatsana direktör geçiyor ha.
Anne taş.
Değil mi? Altlarımız bakacağım. Bak. Ya bunlar ya mantar. Mantar var burada. O kocaman mantarlar falan var. Buraya bir kere mantar falan toplamaya geleceğim.
Bak. Yol başka yere görüyor musun? Bak.
Zaten o şurada. Ben bunu biliyorum. Bak güneşli taşlar falan çıkıyor.
Sen gelemez böyle herhalde.
Zaten tam bizim sosyal kitabın önünde bu var.
Ha, bak ileri bir şey böyle arkadaşım bak. Ha. Hı.
Oo. O da o.
Hadi kameraya hemen. Hemen şuradan. Hadi ben geç hemen. Anıl dön. Aç elini. Gel dön.
Abi para. Evin yüreği boş. Ay benim dürbün nerede ya?
Aç dön cepte.
Burada arasından gerçek evleniyormuş diye. Ben geçtim ben ne yaptım anne diye.
Ne diyeceğim oraya?
Dur dur oğlum. Hadi dur. Hadi
Arkadaşlar burası böyle. Buralar böyle arkadaşlar. Burada taşları koymuşlar arkadaşlar buraya.
Ya sen bak kızım demiş ya. Allah Allah.
Böyle arkadaşlar.
Neden yedisinde başka
Şuraya göster.
Bakın arkadaşlar buralar böyle.
Hatice!
Hadi!
Hadi. Ha. Gel hadi şuraya çek. Gel. Abi gel. Gel. Ha bak şunların bak böyle vur. Ha. Hadi lan.
Hı hı.
Babaannem birini başlıyor herhalde.
Anne ha şu şeyin orada resim çekin lan. Ha şurada şey.
Doğru kamera varsa üstüne çıkmayı düşünüyorum.
Lan şuraya diyorum. Hadi hadi abi çek babaanne hadi ben. Ha bak. Ta orada bak. Anne bir şurada. Ne hamamı ya?
Baş.
Ha bak kiremitleri görüyor musun bak?
Ne bileyim.
Nere? Valla.
Baba!
Hamammıştır böyle olmuş diyor.
Ha o bu kadar şey mi olur anne?
Şabanın eskiden tarihten hamammış bura.
Yani ben de.
Ben ne alaka? Orada harman nerede?
Oranın yukarı ya. Seller işte.
Gel abla.
İşte bak oraya oğlan yer, bak ha bak yerler yerindeymiş herhalde.
Şevkat'ın.
Hamam. Diyor yani. Oğlan şey diyor, oturan deştiye diyor geldi bu kadar oluyor.
Hamam oldu yazma ya.
Ötekiler de bir şeyler yazıyor.
Hadi.
Hamam oldu yazma ya.
Oğlanın biri öyle diyor.
Ya hamam oldu yazma.
Ulan bak sen Allah'ın bakalım da giren bir şey altın ol.
Bak evlenmiş oğlum buraya bak.
Niye?
Hadi.
Şu yürü. Ortasına geçti evleniyor. Evleniyor.
Ya var yok.
Ha bak.
Ben böyle.
Bunlar hep o zamanlarda yapmışlar herhalde. Nasıl yapmışlar ya şuna bak.
Görmüşler
Allah
Götüremem onu ben.
taşları.
Allah resim çek hadi bunu.
Bunlar el işleri. El.
Tam şunu diyorsun ya. O ne ya?
Ya bunlar çok.
Öyle korkutucu.
Hayır korkmadım ne o dedi.
Ali. Burada Ali diyor. Görüyor musun? Ne yapıyor?
Gel ya aa bak bak hadi ben.
Manyak deli.
Gel gel çek.
Tarih yazıyor buranın bak gel.
Hadi bak.
Bak bak.
Ha.
Tarih.
Tamam gel. Gel abi bak görüyor musun? Buralar böyle tarihi var.
Bak. Şimdi şekil yapacağım.
Ama tut tut tut.
Ama.
Bak, dislike bir şey daha falan yazıyor.
Gel.
Şu taş ne diyor bak yazı var orada.
Gelsin ya.
Gel.
Başka bir şey.
He? Koca koca yazılar var.
Bak.
Adı para, emeğimin direği başı bela.
Çok oy. Sorun yok. Bak o ikisi yan yana çıkmışlar.
Bir de altına tahta koymuşlar.
Ya hocam toprağın altına bakılmaz ya. Oradan çıkanlar şekilleri koymuşlar. Ya zamanla buranın altı şehirmiş ana. Şehirmiş buranın altı. Süleymanlı köyü. Kitaplarda geçiyor bak Süleymanlı köyü. Ya anam yok yok.
İşte hamamlıymış burası.
Ya sen ya. Bak şuradan bir tane bir şey alıp çıksak var ya.
O geliyor bak bu sefer.
He?
Bizim uşağın içinde hamam yok mu? Önce taş gitmez.
Sen oradan çıkarken bilirler. De yok. Gerisi de. Arzu dedim şöyle Arzu.
Oğlum gel burada.
Ömür hayatını anan gibi.
Arkadaşlar karşıda mağaraları var burada, bakın arkadaşlar.
Şuradan çek Fatime. Şuradan çekin de gidelim.
Ha, demek ki sen hepsi de vallahi anam. Güzel güzel ayaklarım onu hadi.
Yaklaştırmadım öyle. Ne çıkar?
Yani
Ne
ya söyle yerini diyor salak salak.
Değil mi?
Ben bu taşı bak. Bu nasıl parlıyor? Arkadaşlar bakın burada taşlar parlıyor. Bak bir tane bak böcek yürüyor.
Tuz taşı gibi.
Mermer herhalde o.
Gölge falan esiyor burada.
Oğlum ver bunu kapatalım.
Esiyor.
Hı.
Şey, bizim mutfaktaki dolabın üst kapağını aç. Lavcının içinde et var. Onu çıkar. Gökhan gelecek akşama gelince pişiren bizi.
Bura neymiş Fadime?
Arkadaşlar buraya bakın böyle.
He?
Bilmem ki.
O oda var burada. Tuvalet hali burası.
Altta yazı yazıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar altta yazılar falan yazıyor arkadaşlar. O tuvalet var.
Gel. Neymiş bura? Gel.
Oy. Baba mermere bak sen. İçi yuvarlak bak, çabuk ya bak bak.
Allah. Gel.
Orada mağara var kesin gidebilsek oraya. Gideceksin oraya gireceksin.
Oralarda kartallar çayına yatıyordu.
Bak.
Domuzlar, kurtlar, domuzlar.
Var mı? Geçiyor mu?
Görüyor musun? Bak yola bak, patika yola bak.
Olur.
Bak bak.
Aklım işte.
Oha.
Bak şuradan çekeyim Fadime şöyle. Anne dön, anne dön, anne. Anne dön bu tarafa doğru resim çekeceğiz. Dur dur.
Tuz kapağı. Dondurucu yerini. Önündeki şeyler vardır. Al arkasında kap, iki tane kap.
Burası baba.
Gel önündeki.
Ama felaket sorun baba.
Gel. Buldun mu?
Oh,
Buldun mu ne?
Yakından hadi. Oraya sandalye, masa koymuş adam.
Allah'ım yarabbim ya.
Hayret ya, bu millet ne pis ya.
Bak daha yeni taşlar koy bak.
Ha.
Mersin.
Abi çek Fadime. Fadime vay yanıma okuyacağım. Ne yapacağız şimdi?
Bak küçük iskilom var bunda.
Ha. Adam atlayıcı. Geçsen uçaksın. Ya ne gelen var ya.
Kameraya.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Aferin.